Bizim aşkımız Cimbom baba. Galatasaray Galatasaray Cimbom bom. Re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray Cimbom bom.
Derbiyi kazanamadın diye şampiyonluk gitti zannetme. Üstünüzdeki
Forma güç verir size. Hakkını verin sadece. Hakkını verin sadece. Orospu çocuğu Fenerbahçe gelmeyecek bir yere. Ananı sikmek boynumuzun borcudur. 33. haftayı bekle. 33. haftayı.
Böyle yaptım. Bir tane koydum. <laughs> Abi Utkan abi ne yaptı?
Abi bir de anlat abi, bir de anlat. Şey yapıyor.
Kimse yok.
Hocaya bir tane koydu abi, hoca yok.
Kimse yok. Ekran kesildi hocada.
Bir tane çekti bana.
Tabii.
Kimse yok.
Kemal Sunal'ın bir öyle bir film var onun gibi.
Hangisi?
Karate yapıyor yani bir tane koyuyor hocaya düşüyor.
Yok.
Pardon Recep İvedik Recep. Bak hocam diyor. Ya bir tane vur diyor ya. Bak hocam diyor. Osmanlı tokadını vuruyor ya.
Ya onunla alakalı değil.
Olmadı sağ olun. Bir tane çekti ona yok oldu.
Bu gerçek abi. Bir koydu.
Onunla alakalı değil. Yani düşün.
Fenomen abi.
Ne fenomeni ya? Instagram fenomeni.
Her şeyde abi fenomen abi. Fatih abiyle yol arkadaşım.
Aa.
Antep'e gittik geldik beraber.
Şeye benzettim onu, vardı bir tane Baha Kılıç Aslan. Türkiye Best of Güzeli.
Şey duruyor hep böyle.
Ha, sa sa.
Ne yapayım, video mu alayım? Bırak be ya. Levent gelmiş.
Boş ver abi. Yani Fatih bak orada.
Fatih, onu da kabul edelim.
Boş ver.
Abi şu hoca muhabbeti anlatsam ya, dövdün ya şeyi. Bir anlat bir daha, bir daha anlat abi.
Bir tane çekti bana. Hoca hoca kalmadı ortalıkta.
Bir daha anlat abi. Anlat, düzgün anlat ama abi.
Dur şimdi bir dakika. Sen onu YouTube'da paylaşacak mısın? Şimdi kardeşim bir gün postane, bizim merkez postanesi var. Neyse para atacağım. Tekirdağ'a yeni çiftliğe para atacağım. Bir 40 bin lira para atacağım. Postanede dedi, Mustafa abi diye bir sevdiğim bir abim var. Postanede sıra var olmayan da. Neyse ben de dedim ki kimsenin hakkına tecavüz etmeyelim. Usulden gittim, dedim ki ya Mustafa abi 41 bin lira para bıraktım. Dedim ki abi hani bunu atarsın. Kağıda da yazdım kime atacağını.
Beni takma buraya.
Ulan abi efendim?
Beni takma buraya sıraya mıraya.
Ha sıraya mıraya aynen.
Sen halledersin.
Ulan neyse Özkan, biri geldi arkamdan, yemin ediyorum 20 saniye var yok. Diyaloğumuz. Arkadan biri geldi bana öyle yapıyor. Kardeşim dedi geçsene sıraya.
Hayda.
Döndüm böyle. Dedim ben adama hiçbir şey izah ediyorum falan.
Döndüm. Neyse abi görüşürüz dedim filan. Ben dedi kime söylüyorum bir daha.
Bir daha.
Hayda.
Hareketim bu oldu.
Kendini zorluyor.
Bir de frekans farklı yapıyor.
Ha, aynen.
Böyle yaptım onu. Dım. Tak düştü. Neyse güvenlik var Gaziosmanpaşa Postanesi'nde güvenlik. Ekip ismi de. Ekip su döküyor onun başından aşağı. Ya diyor ne oldu falan. Adam antrenmanda ben ne yapayım amına koyayım.
Bir de şeye anlat abi. Hocaya anlat. Hocanı
Tık yap.
My life.
Tık yap bakalım bir dakika.
Selam olsun Yusuf Güray sevenlerine. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Eyvallah. Ağzına sağlık.
bir de hocaya anlat abi.
Ağzına.
Hocayı dövdün ya.
Tamam bana.
Tamam.
Böyle.
Sende.
Şeyden kapatalım biz kapıyı.
Sende.
Gel gel.
Şimdi boks antrenmanına gidiyoruz. Tabii yıllardan beri gitmediğimiz için insanlar da bizi göbekli möbekli görünce dediler ki abi herhalde yeni başladı. Neyse.
Pasif.
O da başladı bir tane işte akabinde sol direk, sağ direk, low kick filan.
Pasif. Bravo abi.
Tabii ben de girdim. Isınıyorum kendi kafama göre falan. Çocuklar da zannediyor ki abi yeni başladı falan. Hocaya böyle yaptım. Hocam dedim bir bakar mısınız? Buraya dedim. Dedim bir sparing yapabilir miyiz? Ya dedi, şu an hazır hissetmiyorum seni dedi. Ha ilk günden. Tabii hoca planlar falanlar bana gölgeler kaçmalar. Hoca yapıyor yumruk, hoca yok.
Kalk buradan usta.
Kalk ulan. Hoca iptal. Hoca iptal.
Masaj yapıyorsun sonra.
Hocaya sadece böyle yaptım. Tın.
Bir tane, bir tane abi. Kayboldu dedim ya.
Hoca yok.
Tek yukarıdan değil mi? Aşağıdan vurmadım. Tek yukarıdan.
Tek, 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 tek. Her zaman tek. My life.
Ver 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 ver.
<laughs> Ağzına sağlık. Ağzına.
Sağ ol Fatih, sağ ol kardeşim, sağ ol.
Yüklenmedi diye daha doğru.
Niye abi?
Sen bizi neden bıraktın da gittin abi?
Biletten dolayı mı yoksa?
Ne bileyim ben, tamam diyeceğim.
He, sen yanımızdaydın, çıktın.
He.
Hani tuvaletini yapmaya gittin.
Abi yapma be abi.
Ondan sonra bir daha yoksun abi. Bir daha neden gelmedin abi yanımıza?
Anlat biraz abi.
Anlatsana abi.
İstemiyor, istemiyor galiba.
Nesilden nesilden nesile abi
Abi aşama aşama anlat, aşama aşama.
Bir daha neden yanımıza gelmedin abi sen bizim?
anlatırsın abi.
Abi ben stada girdim.
Tamam.
Girdim bir şey anlat. Girdi mi girmedi mi?
Bizim neden haberimiz yok o abi bundan?
Nerede herkese haber mi veriyor? Ben stada girdim diye haber vereceğim.
Biz aynı tribündeydik abi.
Ama biz seni arıyoruz.
Nerede? Ben girmedim.
Tamam abi girdin içeriye, okey. Ondan sonra çıktık.
Ha.
Ve biz bir saat seni bekledik abi.
Maç bitti, çıktık. Ben seni arıyorum. 250 sefer aradım ben seni.
Ha, konuşmadık mı?
Ben seninle neden konuşamadım?
Konuştuk 50 kere konuştuk.
Neden buluşamadık abi biz seninle?
Sanıyoruz ki bir şey göster diyoruz böyle hani.
Hani belli bir şey göster diyoruz telefonda böyle görüntülü. P1, P2 bir şey.
Selam aynen.
Biz yanına gelelim. O da yok.
P diyorsunuz, ben P'ye gidiyorum, Paris'e kabul etmişim. P'yi işte anlatacağım.
Abi buyur. Paris'e P istiyorum. Tamer abi diyor ki ben diyor Bursa'dayım diyor. Bursa neresi abi diyorum. B'deyim diyor. Ayda B neresi abi?
Orası çocuğu.
Manita mıydı yoksa şey miydi? Erkek miydi şaka?
Değil mi? Bana mı?
Evet abi.
Erkek lan bu.
Çok manita polis vardı.
Yok manita da vurur yani sana da.
Sen niye böyle trafiklere giriyorsun ki abi?
Bak o bana, ben ona.
Al işte abi.
Deli gibi olan gücünü alkolden alan Dede Tamer ulan.
Sensin abi.
Dede Tamer ulan. Dede Tamer ulan.
Dedeciğim dona kalırız. Abi yakalamadı.
Abi söyle bu diyor. Tek. Osman Paşa geliyor da sikecekti sizi. Osman Paşa geliyor da sikecekti sizi. Aslanlarım ol, ol, ol.
Adımız kötü, semtimiz kötü. Osman Paşa geliyor, kollayın götü. Adımız kötü, semtimiz kötü. Osman Paşa geliyor, kollayın götü.
Adama bir şey söylememişsiniz.
Abi İlyas abi.
Adama bir şey söylememişsiniz.
İçmez abi adam içmez.
Abi bir tane getirir misin İlyas abi? Özel. Lütfen. Abi. Lütfen.
Eve almazlar.
Söyle söyle Yalçın.
Abi olmaz ya.
Söyle.
Eve almazlar kardeşim, eve almazlar.
Abi olmaz.
Ellerinizden öperim bak. Hepiniz
Yok abi
Allah razı olsun abi.
Ama şu bir şey söyleyeyim.
Biz senin elinden öperiz abi.
Ben ailem
Eve almaz.
Bizim iki bira, bir babara, saldır sana Osman Paşa. İki bira, bir babara, saldır sana Osman Paşa.
Ölümsüz dede.
Aa, ölümsüz dede. Aa.
Ben hepinizi çok seviyorum.
Her zaman hep dinleriz Osman Paşa. Sarı yerde gün gören de kral biziz bu alemde. La lay la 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 lay la lay la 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 lay la lay la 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 lay la lay la lay.
Sarı yerde gün görende kral biziz bu alemde. Lay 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 lay. Anlasana kardeşini de. Çektik dönerleri kafalara attık taş. Yine kaçtı küçük köy. Çektik dönerleri kafalara attık taş. Yine kaçtı küçük köy. Gelin haberimi nasıl kovaladın? Anlasana kardeşlerine. Dede haberimi nasıl kovaladın? Anlasana kardeşlerine. Çektik dönerleri kafalara attık taş. Yine kaçtı yürü. Çektik dönerleri kafalara attık taş. Yine kaçtı yürü. Köyü Bursa mahallesinde yeter artık bizim bu barış. Havaya kalksın döner bıçaklarımız. La lay la lay la lay la lay. Hey! La lay la lay la la lay la lay la la lay. La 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 lay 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 la lay. La lay la lay la la lay la lay la. Vuralım kükrü Fatih'te. Vuralım küçük köyü Bursa mahallesinde. Yeter artık bizim bu barış. Havaya kalksın döner bıçaklarımız. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la la lay la lay la lay. La la lay lay. Ovadan bir kapak almaya geldik. Bu gece kafayı kırmaya geldik. Sarıgöl. Kokusu bile değişik mahallenin. Köşe başında yine sarmışlar kesin. İçine çek bana ciğerleri. Bir sigara yaptık, tribe girdik. Bu gece kafayı kırmaya geldik Sarıgöl. Sigarayı dönmeye geldik. Kovadan bir kapak almaya geldik. Bu gece kafayı kırmaya geldik Sarıgöl. Bir çiftle bile yetti şaşırdı dünya. Adamı maymun eder iki üç duman.
Ne kafası abi çok salak. Sarıgöl'ün çok salak. Turnuvaya geldik Sarıgöl.
Hey hey hey.
Lay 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 lay. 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 Osman Paşa sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şey değişmez. Seni sevgi bu dünyada. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Gider ulan.
Bir dakika.
Yalçın olsa
Ne?
Bir de galibiyet alsaydık neler olurdu?
Hey.
Bir de Fenerler nerede? Hikaye.
Burada.
Hepsi evine gitti uyudu.
Yok estağfurullah, ben seni tanıyorum abi. Yok ben şey olarak Sercan, Onur Al.
Abi ülke Kırmızıyla yeşil ulan alayına gider ulan.
Kameraman bizi meşhur etsene. Kameraman bizi meşhur etsene. Akşama çıkalım televoleye. Akşama çıkalım televoleye. Kameraman bizi meşhur etsene. Kameraman sendeki var, sende olsa taşıyamazsın. Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Orospu.